Kızım, anne artık bize alıştı. Yine orman içindeki bebişlerimize gidiyoruz. Mamalar, konserveler şöyle ellerimizde. Sesimizi duyunca yanımıza kadar geldi. Aferin benim kızıma, aferin benim kızıma. Geliyorum, geliyorum. Havada kararmak üzere, her tarafa yetişmeye çalışıyoruz. Gel kızım, gel. Gel güzelim, gel güzelim, gel. Mamalar getirdik biz sana. Bebişlerimizi hemen bir kontrol edelim. İşte burada ıslanmamışlar. Tombiş tombiş uyuyorlar. Annemizin maması bitmiş. Şimdi hemen üzerine konserve açacağız. Şöyle ıslanmasın diye şuraya koyalım. Heh. Tamam. Abi sen mamaları bir zahmet aç. Heh. Arkadaşımız konserveyi koyarken ben de şu bebişleri bir kontrol edeyim bakayım. Siz ne yapıyorsunuz zeytinler? Sen nasıl uyuyorsun öyle ya? Yaramaz. He? Hadi bakalım. Aferin. Hadi Allah'a emanet olun. Biz şöyle biraz uzaklaşacağız. Anne de karnını doyursun. İşte anne de geldi. Korkma benim kızım, korkma benim kızım. Korkmasın. Bolca mama yedekledik. Üzerlerine de konserve koyduk. Şöyle ot düşmüş, onu alayım. Karnını doyursun. Bebişlerle burada yatsın. Hadi bakalım, Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Bugün yine misafirimizle birlikte Oker Bey ile çıktık. Hava yağmaya başladı. Çok soğuk. Şiddetli kar geliyormuş. Kardan önce bebişlerimizin yanına geldik. Burada kulübemizin içine alışmışlar artık. Siz kulübede mi yatıyorsunuz? Konservelerini hazırlıyoruz. O yan tarafta otağları var.
Bir tane daha açalım, tamam abi. Sonra diğerine koyacağız.
Artık büyümüşler, kulübelere giriyorlar. Hadi gelin bakalım. Mamayı kulübenin içerisine koyduk. Bakayım ne yapacaklar şimdi. Hadi geçin bakalım. Geçin bakalım. Geçin bakalım.
Sen öncülük yap.
<laughs> Dışarıda yemeğe alıştıkları için şimdi biraz tuhaflarına gitti. Hadi geçin bakayım. Hı? Aferin. Şöyle bakalım.
Burada mamaları yiyorlar. Kuyruklar da mutlu. Onlar karınlarını doyursun. Biz yedeklemeler yapalım. Afiyet olsun. Mamalar yendi mi? Döbüşler doydu mu döbüşler? Çirkinler de çirkinler. <laughs> İşte böyle dostlar. Bakın akıllı kızım benim. Bunlar geçen o büyük karda doğan bebişler. Otağı yaptık. Orada hayata tutundular. Daha sonra buradaki yaşam alanımıza getirmiş anne. Aferin size. Burada da biraz büyüdüler. Kulübelere çıkmaya başladılar. İşte hepsi bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bu bizim tek yavrumuz anneyle gezmeye çıkmış. Sen nereye çıktın yaramaz? He? Görünmüyor da. Bakın nasıl saklandı. Sen saklandın mı? He? Tombiş. Bakın saklandı, hiç görünmüyor. <laughs> Ben onu alacağım. Götüreyim, güzelce bir karnını doyuralım. Annemiz de hemen yanımızda. O da bizimle gelsin. Bebiş ıslanmasın. Bebişimizi otağına getirdik. Buraya mamayı hazırlamıştım zaten. İşte karnını doyuruyor tombalak. Afiyet olsun. Annesinin maması da var. Bebiş karnını doyursun. Anne de gelip yiyecek nasıl olsa. Hadi bakalım, afiyet olsun. Allah'a emanet ol güzelim. Görüşürüz. Bebişlerim, siz ne yaptınız? Gözleriniz açıldı mı sizin? He? Yodu yodu yodu. Anneleri yanlarından kalktı bizi görünce. Şimdi annemize karnını doyuracak. Gel kızım, gel gel gel. Gel güzel kızım gel. Soner onun çok ürkek bir çocuk. Hala bize yaklaşamıyor bakın. Heh. Güzelce karnını doyursun. Çok acıkmış. Mamalar da bitmiş. Şimdi onları da tamamlayacağız. Ben biraz bebişleri seveyim. Siz büyüdünüz mü? He? <laughs> Yalamaçlar yalamaçlar. Çok güzelsiniz, çok güzelsiniz. Minikler. En yaramazı belli oldu. Bakın. Şu kaplan desenli olan. Dışarısı müthiş esiyor. Burayı geçen göstermiştim. Zaten doğum yaptığı yerde şurasıydı. Otağımızı o yüzden kurduk. Yoksa burada çoktan kaybetmiştik bebişlerimizi. Şimdi yerleri rahat. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Biz diğer işlerimizi halledelim. Tamam. Anne karnını doyurunca sizin yanınıza gelecek. Çirkinler. Evet dostlar, diğer çocuklarımız da geldiler. Soner bir taraftan mamaları yedekliyor. Afiyet olsun. Kızım, Fino kızım neredeymiş? Neredeymiş benim güzel kızım? Neredeymiş benim güzel kızım? Gel. Geldim, geldim, geldim. Sen beni özledin mi? Mamalar geldi. Hadi bakalım, afiyet olsun çocuklar.
Aferin size. Doyurun karnınızı bakalım. Bu çocuk da yeni atılmış dostlar. Büyük bir kangal. Diğerleri bizim çocuklar. Buradakiler. Tamam tamam tamam. Çok aç kalmış. Şimdi birkaç noktaya mamamızı koyduk. Hadi doyurun karnınızı bakalım. Bir kısmı da çevreden geliyorlar. Hadi afiyet olsun oğlum. Korkma korkma artık, tamam. Bunlar da yine farklı bebişlerimiz. İkisini de otağa getirdik. Gezmeye çıkmışlar. Her zamanki gibi konserveleri verildi. Anneler de yanımızda. Çok şükür. Şu an ilkinde ezanını okuyor. Biz yolumuza devam edeceğiz. Mamayı içeriye alayım. Islanmasınlar. Orada karınlarını doyursunlar. Daha yapacak çok işimiz var. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Döbüşlere bir bakayım ben şöyle. Döbüşten döbüşten nasıl olmuş döbüşler. Hı? Şişko şişko şişkolar. Gel kızım gel. İşte anneleri de burada. Hadi gel kızım sen de karnını doyur. Ben hemen mamayı içeriye alıyorum. Afiyet olsun. Bunlar da yine farklı bebişlerimiz. Bunlar da kar bebişleri. Mamalarını iki bölük pakete böldük. Konservelerini de verdik. Karınlarını doyurmasını bekliyoruz. Bunlar hatırlayanlar vardı. 9 kardeşlerdi. 6 tanesi burada. Sanırım ikisini daha aldılar. İşte böyle çocukları, bebişleri yaşatmaya çalışıyoruz dostlar. Ne diyelim. Hadi afiyet olsun. Karnınızı doyurun. Ondan sonra doğru yuvanın içerisine. Doydu mu göbüşler? Doydu mu? Kara çocuk. Şöyle bakalım, şöyle bakalım. Aferin, döbüş de yaptık. Döbüş, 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 döbüş. <laughs> Hadi bakalım. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bebişlerimiz buradalar. Yaramazlar. Siz burada ne yapıyorsunuz? Saklanmışlar, ben de onları arıyorum. He? Çirkinler. Kızmayın ya. Niye kızıyorsunuz? Allah'tan yerleri kuru, ıslanmıyorlar da. Ses verdiler de öyle duydum. Annenin mamasını yedekledim. Konservesini de koydum. Anne gelip karınlarını doyuracak. İşte bebişlerimiz de buradalar çok şükür. Sizi gidi yaramazlar yaramazlar. Yodu. Tamam tamam tamam. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çirkinler. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Başlarında bekliyoruz. İşte toparlanıyorlar. Bakın şu iri çocuk da yeni. Hatta biraz hırpalanmış herhalde. Sağ solu. Her geldiğimizde işte yenileri buluyoruz. Bu bölgede nasıl olsa bakılıyorlar diye getirip getirip atıyorlar dostlar.
Ormandan sesleri duyuyorsunuz. Onlar da bizi çağırıyor. Şimdi bir paket mamayla da oraya gideceğiz. Hadi siz doyurun karnınızı çocuklar. Afiyet olsun. Mamayı Soner kardeşimizle gönderiyoruz sağ olsun. O bize destek veriyor. Bizi yormuyor oraya kadar. Şimdi yine karşıda ağacın altında beyaz bir örtümüz var. Onun oraya götürecek. İçeride canlar sesleniyor çünkü acıkmışlar. Onların da mamalarını yedekleyecek. Ondan sonra buradan yolumuza devam edeceğiz. Havanın durumu bu dostlar. İyi yağmaya başladı. Bakın dostlar. Soner orada şu an uğraşıyor. Seslendi. Oraya bir levha gibi bir şey koymuştuk. Mamayı altına koymak için onu da almışlar. Hani yoldan görünüyor ya bu işte demir toplayan vesaireler. Ya bu kadar bir vicdansızlık olmaz ya. <laughs> Altına mama koyuyoruz. Bin bir güçlükle bir şeyler oluşturuyoruz, onu da yıkmışlar. İşte. Bakın ileriden görüyor musunuz? Çocuklar havlıyor. Yani mamaları bitmiş. Mama yedekleyeceğiz. Şimdi misafirimiz de ona yardıma gitti. Ben de aracın yanına gidip diğer canları kontrol edeceğim. Bakın az önce koyduğumuz mama bitmiş. Çocuklar, bunlar yeni gelenler var işte, arıyorlar. Ben hemen onlara mama ilave edeceğim. Tamam tamam. Hemen veriyorum mamalarınızı, bekleyin. Burayı geçen gün paylaşmıştım. Orman işlerine giriyoruz, mamalar yedekliyoruz diye. Yine aynı bölgedeyiz. Bakın bir sürü can oldu. Geçen buraya mamalar yedeklemiştik. İşte o mama kokusuna buraya toparlanıyorlar. Yine şöyle göstermeye çalışacağım. Bilmiyorum görüntüye gelecek mi? Bakın şu yolun ucunda canlar var. Buraya doğru bakıyorlar. Onlar da ürkek. Bakın orman içine geçiyorlar. Gördünüz mü? Bilmiyorum. Evet. Onlar da buralara toparlanacak. Allah izin verirse işte bu bölgeleri, uzun bir koridor burası. Yaşam alanlarıyla donattığımız zaman bu canların hiçbirisi mağdur olmayacak. Biraz daha sabredeceğiz çocuklar. Hadi Allah'a emanet olun. Afiyet olsun. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bol miktarda mamaları var. Karınlarını doyuruyorlar. Hadi afiyet olsun. Yiyin bakalım çocuklar. Güzelce karınlarınızı doyurun. Ondan sonra hepiniz sığınaklara. Bir kısmı da yeni geliyor. Biz buraya yeterince mama bırakacağız. Onlar da karından doyursun. Sen ne güzel çocuksun ya. Ne güzelsin. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Bakın dostlar, bir tane daha atılmış. Görüyor musunuz? Ne kadar mazlum. Şaşkın, aç. Kemikleri sayılıyor çocuğun. Biz şimdi onu da doyuracağız. Gel, gel evladım. Gel, gel. Erkek. Gel, gel. Az önce buraya mama döktük. İki kez hatta mamaları tazeledim. Sonerler ormana mama taşırken peşimizden bu çocuk gelmiş. Hadi doyur karnını bakalım. Afiyet olsun. Gel, gel, gel. Bak evden atılmış. Kim bilir ne zaman atıldı. İşte orman işlerinden yeni yeni çıkıyor. Yapacağımız bu kadar dostlar. Mamasını verdik, karnını doyuruyoruz. Allah'a emanet edecek. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Bu zayıf çocuğumuza hemen aracın yanında iki tane konserve yedirdik. Kendini toparlasın. Çünkü aç kaldıklarında bunlar şeker hastası. Doğuştan şeker hastaları, beyinlerini kontrol edemiyorlar. Ne araç görürler ne başka bir şey. Şimdi kendine gelecek. Hadi bakalım, afiyet olsun. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını veriyoruz. Bir taraftan da sevgi ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Safiye Kurtbey, Mesut Meral, Şerife Umut, Abuzer Şabaplı, Yasin Çapkulaş, Bülent Tapasan, Hüseyin Yıldırım, Aleyna Kırta, Rasim Çetiner, Hüseyin Çelik, Saime Sancaktar, Ahmet Tahir Dayhan, İlknur Karakuş ve Nilgün Durdu'ya çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Burada da bizim 4 tane bebişimiz var. Bunlar 2 aylık oldular. Mamalarını doldurduk. Üzerlerine de konserve veriyoruz. Anneleri dışarıda. Önce bebişler bir konservelerini yesinler. Daha sonra anne gelecek. O da karnını doyuracak. Buradakilerin yeri rahat Allah'a şükür. İşte burada yatıyorlar. Straforları, her şeyi var. Boşalan mama kaplarımızı alacağız. Dolularını bu şekilde bırakıyoruz. Bakalım göbüşlere, göbüşlere, göbüşlere. Aferin. Bunlar çok acıkmışlar. Bol bol mama koyduk. Hadi gel kızım. Anneleri de geliyor. Hadi gel bakalım, doyur karnını. Afiyet olsun. Biz de yolumuza devam edelim. Burası dostlar birkaç gün önce pitbull bulduğumuz ve o yaralıyı aradığımız yer. Tekrar sahadayız. Yine ben orman işlerine gireceğim. Etrafta göremiyoruz. O gün de bulamadım. Bugün de arayacağız. İnşallah buluruz ama o can acısıyla nereye kaçtı inanın bilmiyorum. İnşallah buluruz. Ben şöyle buradan aşağıya iniyorum.
Bulursam zaten sizinle paylaşacağım dostlar. Bunlar da bizim üç kardeşler. Şu örtünün altına sığınıyorlar. Ürkekler. Yavruları alabiliriz ama anneleri var. Anneleri alamadığımız için yavruları da ellemiyoruz. Konservelerini verdik. Mamalarını da yedekledik. Şimdi oraya koyalım. Güzelce. Hadi doyurun karnınızı bakalım. Yaramazlar. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun. Merhaba çocuklar, biz geldik. Ne yapıyorsunuz? Bakın dostlar, hepsi kulübelerden çıkıyorlar. Birer ikişer. Siz burada mı yatıyorsunuz? Tamam, korkutmayacağım ben sizi. Diğer yerlerde de var. Bir kısmı yine <laughs> orman içine kaçıyorlar. Haklılar da. İşte çocuklarımız burada. Burası bir başka yaşam alanımız. Hepsini toparlayacağız. Şimdi mamalarını vereceğiz. Onlar karnını doyuracak. Biz de yedeklemeleri yapacağız. Hadi gelin bakalım. Çocuklar karınlarını doyurdular. Bakın hepsi kulübelerin içinde. Hava yağdığı için doyur doyur karnını. Yine oraya ürkütmeyeceğim. Şöyle yaklaştırıp göstereyim ben size. Bak içlerine girdiler. Mamalarını yiyorlar. Hadi afiyet olsun çocuklar. Buradaki yaşam alanındayız. Çocuklarımızın hepsi kulübelerden çıkıyor dostlar. Sen oraya mı mısın? Sen güzel kızım burada mısın? Gelin bakalım. Bakın hepsi kupkuru. Bu Fino gezmeye gitmiş. Yine karşı tarafta da bakın. İşte. <laughs> Kafaları uzatmışlar, bizlere bakıyorlar. Hepsi dolu. Aferin size. Ayrılmayın buralardan. Mamaları koyduk. Şimdi üzerlerine konserve vereceğiz. Geldim oğlum, geldim. Şimdi mi buradasın? Güzel çocuklar. Üzerlerine biraz konserve açalım.
Balkızla arkadaş olmuşlar.
<laughs> Sonra üzerine bir iki konserve atalım. Ondan sonra işlerimizi tamamlayacağız. Hadi bakalım. Yine burada da çocuklar var. Siz de burada mısınız yaramazlar? He? Size de mama getireceğiz. Bunlar yenilerden. Önce o taraf doysun. Ondan sonra onların mamalarını getireceğiz. Tamam tamam, bağırmak çağırmak yok. Sakin olun. Burayı dostlar kısmet olursa yaza daha güzel hale getireceğiz. Bakın kimler geliyor. Aferin benim çocuklarıma. Gelin bakalım. Gel gel gel. Gel. <laughs>
Sakin, in aşağı bakayım.
Evet, şimdi mama zamanı. Üzerlerine konservelerini de verdik bolca. Karıştırdık. Hadi bakalım. Bir taraftan da ilaveleri yapıyor Soner. Güzelce karınlarını doyursunlar. Sakin, sakin, sakin. Ondan sonra mamalarını yedekleyeceğiz. Hadi afiyet olsun çocuklar.
Bırak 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 bırak, onlar yenmez.
Bunlar da hatırlarsınız pireli bebişlerimiz, bakın tertemizler. Annenin vücudu da tertemiz. Şöyle göstereyim. Sen gezmeye mi geldin? He? Yalamaz. İşte tekrar mamasını verdik. Sen yolunu mu kaybettin? Hadi bakalım. Al. Bunların daha gözleri yeni açılıyor ama dilleriyle yalıyorlar. Bir kısmı da anne yemiyor, karnını doyuruyor. Kurtarmış olduğumuz bebişlerimiz burada. Anne de buraya alışmış. Aferin benim kızıma. Bolca mamalar da var. Hadi siz karnınızı doyurun. Bakın. Yine burada ormandan çıkıp gelen bir tane çocuk. O da buraya yerleşmiş. Bal kızımız da burada. İşte. <laughs> Bal kız oraya saklanmaya çalışıyor. Onun da mamasını verdik. Bir sürü arkadaşları oldu. Değil mi kızım? Sen mamalar mı yiyorsun bal kızım? Doyur karnını benim kızım. Aferin sana. Aferin bal kızıma. Aferin. Hadi ya bakalım. Burada taze taze suları var. İşte yavrularımızı bir kez daha kontrol edeyim. <laughs> O kadar güzeller ki ayrılmak işime gelmiyor fazla. Hadi bakalım. Tombişler de tombişler. Bir iki gün sonra hava ısınsın, düzelsin, sizi tekrar ilaçlayacağım. Görürsünüz siz o zaman. İşte annemizi de doyurduk. Yeterli maması var, suyu var, her şey var. Hadi bakalım. Tekrar burayı göstereyim. Bakın bu dişi de koyduğumuz mamalar sayesinde buralara geliyor. İşte hepsini toparlamaya çalışıyor dostlar. Bu otağımızın içinde mama var. Yine burada otağımız içerisinde mama. Burada bal kızımız istediği şekilde gezebiliyor. Burada mamamız var. Geçen söylemiştim. İşte kardeşim buraların el birliğiyle temizlenmesi gerekiyor. Kurtardığımız anneleri burada büyüteceğiz. Sonra kısırlaşacaklar. Bakın bu da dişi. Kendimizi alıştırmaya çalışıyoruz ama fazla yaklaşmıyor. Alıştırdığımız anda alacağız, kısırlaştıracağız. Yine burada yaşamaya devam edecek. Bu kadar basit bir çözüm. Tüm ülkeye bunu anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah detayları daha sonra konuşuruz. Hadi bakalım. Biz işlerimize devam edelim.
Sevgili dostlar, hala aramaya devam ediyorum. Burada otağlarımız vardı. Onların içine bakıyorum ama burada yok. Sen, bu bizim çocuklardan. Otağdan çıktı şimdi. <laughs> Maalesef aramadığımız yer kalmadı. Hava karardı. Sen burada yatıyormuşsun. Hadi yat bakalım sıcak sıcak. Kızım, bu kısırlaştırdığımız çocuklardan bir tanesi. İşte burada yuvaları. O yaralı canı bulamıyorum dostlar. Sizin kadar ben de üzgünüm ama her yere baktık. İnşallah denk gelir, kurtarırız. Buraya da bir kabın içerisinde mamalar koyduk. Acıkan çocuklarımız karınlarını doyuruyorlar. Hadi afiyet olsun bakalım. Gel sen de gel, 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 gel evladım. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.